Orta Doğu'da iç savaş. Bu iç savaşta bazı ülkeler ittifak, çok iyi anlaşırlar. Ancak bazı ülkeler ise birbirine düşman ve son derece birbirlerini fethedip birbirlerine gönderme yapmaya devam edecekler. Şimdi arkadaşlar tamı tamına büyük bir şey olacak. Orta Doğu'da bazı ülkelere Orta Doğu'nun dışında ülkeler destek verdiği için Orta Doğu iç savaşına Orta Doğu'da olmayan ülkeler de katılacak. Irak tamı tamına birkaç tane ülke alacağını söyler. Ve o ülkelerle beraber İsrail'i fethetmek ister. Ancak arkadaşlar Arap ülkelerinden bazı ülkeler Filistin'e ihanet edip İsrail desteği yapar. İsrail tüm Orta Doğu ister. Ama İsrail ise yani Orta Doğu'daki bazı ülkelerde ona destek verir. Ne kadar saçma değil mi? Neyse konumuza dönelim. Irak birkaç ülkeyle ittifak olma haberi verir. Bu ittifakı olup İsrail'i fethetmeye amaç. Türkiye bunu kabul eder. Ve bu arada bu videodaki olan her şey kurgu. Onu da söyleyeyim. Ve bu ittifaka giren ülkelerden birisi de Türkiye'dir. Ancak Suudi Arabistan'da girmez. Çünkü ülkenin çoğunluğu bozdu. Neyse. Aynı zamanda buna bir sürü ülke katılır. Ancak birçoğu ülkede katılmaz. Mesela Suriye İsrail'i fethedemez. Çünkü ülkesindeki terör saldırıları yüzünden arkadaşlar İsrail'e saldıramayacağını dile getirir. Yani arkadaşlar bu video kurgu. Tekrardan söyleyeyim. Ve arkadaşlar İsrail Savaşı başlar. Ve arkadaşlar şu İsrail önce Lübnan saldırılarından sonra ise Irak'ın askerleri tarafından büyük bir yol olur. Ve arkadaşlar İsrail yavaş yavaş illeri, şehirleri resmen yavaş yavaş aldı. Ancak arkadaşlar Amerika ile İsrail NATO üyesi ve NATO'dan Türkiye atılır. Ve Amerika İsrail'e destek gönderir ve bu destek yüzünden birkaç ülke hasar görür ve özellikle Araplar çok hasar görür. Ve arkadaşlar Türkiye'de birçoğu siyasi kavga yüzünden Suriye'ye savaş açılır mı açılmaz mı kavgası oluştu ve Türkiye'de yarı ülke isyan etmeye başladı. Çünkü bu savaşta Suriye yok belki ama ileride fırsat bulacağı teorilendi ve bu teori zaten kesin olur. Tahmini de oldu.
Ve İran İsrail'e saldırısını bayağı garantiledi ve İsrail'e bir sürü füze attı. Ayrıca savaşta sadece Orta Doğu olmasın bence. Video konseptinde dünya olsun yani. Yunanistan ise İsrail destekliyor ama o NATO'dan çıkarsa onun bir sürü düşmanı olacak. Yunanistan NATO'da mı hiçbir fikrim yok. Kesin öyle. Ve İran İsrail'e saldırılarını ne kadar yapsa da dünyanın en güçlü ve en iyi ekonomisine sahip olan Amerika füze ve bomba ile beraber hem İran'ın askerleri tam İsrail'i alacakken İsrail'e destek olmuş olur, hem de Amerika askerleri sayesinde Lübnan toprakları alınır. Ve arkadaşlar Lübnan toprak, toprak diyorum, toprakları alındıktan sonra Suriye'ye geçer. Çünkü Suriye şu an aralarında en kolayı. Çünkü onun ülkesinde bir terör saldırısı var. Ve İsrail'e saldırırsa hem Suriye'yi fetheder hem de o terör saldırısında İsrail kazanır. Ama zaten belli ki şey, şey olduğu belli zaten. Suriye güçsüz olduğu için onun kazanıp kaybedeceği çok belli. Ve zaten oradaki terör saldırısını İsrail de yiyecek ama en azından İsrail'in kendi bölgelerinde terör yok. Ve sonra ise Birleşik Arap Emirlikleri buna karşı çıkar ve İsrail'e savaş açar. Ve Suriye saldırıları görünce şöyle bir açıklama yapar. Arap ülkelerinin birçoğunun İsrail'e saldırmasını istiyorum der ve eğer saldırırsa ben de İsrail'e saldırılarını gösteririm ve size de toprak, sizden de İsrail topraklarının yarısını bile istemem, gramını bile istemem der. Ve ne kadar zaten terörlerle başı belada büyük mücadele verse de İsrail'i yenmek kolay olacağı için öyle olur. Sonra Amerika askerleri çok büyük destek vererek Lübnan'ın toprakları fethedilmemiş gibi Suriye'nin yarısını fethederler. Ve Suriye'nin yarısını da ben şöyle çizeyim. Siyah İsrail olsun arkadaşlar. Siyah İsrail'in rengi.
Ve arkadaşlar ve arkadaşlar İsrail Lübnan'ı da fethettiğine göre Suriye'nin de bu kısımları fethedilir ve Şam bile alınır. Sonra ise arkadaşlar Türkiye'nin yarısı itti böyle Türkiye'nin birçoğu Suriye ile ittifak olmayı ister. Birçoğu da tam aksine Suriye'yi almak ister. Ve arkadaşlar halk çığırından çıkar. İsyan etmeye çalışır. Hatta örgüt bile kurulur. Örgütün adı Fetih Örgütü'dür. Ve Suriye'ye bir örgüt daha gelir. Ya örgüt ismini boş verin, olmasa da olur ama yine de bir isim verelim. Belki ihtiyacımız olur. Ve arkadaşlar savaş çok büyür ve Amerika resmen İsrail'e desteği üzerinde birçok ülkeyi fethetmeyi başarır. Lübnan ve Suriye, yani Suriye'nin yarısı şu an İsrail'in. Ürdün ise orada İsrail'e saldırır. Irak İsrail'e saldırır. Bu arada az önce İran'ın topraklarının alındığını söylemiştim. O Irak olsun. Çünkü ben İran'la Irak'ı karıştırdım. İran İsrail'e saldırdı. İsrail'i İran almak istedi ve Irak da bunu kabul etmedi ve İran'la Irak birbirlerine savaş açtı. Ve arkadaşlar bu savaşı İran kazandı ama çok güçsüz oldu. Eski gücünü kaybetti. Ve Suriye'de bu terör saldırılarında çok güçsüzleşti ve ne kadar İsrail fethedilse de örgütler de onları fethediyor gibiydi. Savaş bittikten sonra, yani İsrail fethedildikten sonra İran-Irak savaşında bayağı büyük şeyler olur ve Lübnan'da geri kurulmaz. Yani İran'ın topraklar. Neyse, Irak fethedildikten sonra birçoğu Arap onu Araplıktan Arap olarak görmez. Suriye İran'la düşman olur. Ürdün, böyle ülkeler hep düşman olur. Ancak Suudi Arabistan Irak'la büyük düşmandı ve savaş vardı. Ve bundan dolayı İran'ın yeni ittifakları, yani en iyi ittifakı şu an Suudi Arabistan olur. Ve birçoğu ülke bunu istemez ve Suudi Arabistan'ı da ihanetçi olarak görüp Suudi Arabistan'ın adını sadece Suudi yaparlar. Bazıları da Suudi Arap yapar. Ve arkadaşlar İran'a savaş olur. İran'da tüm Arapları fethetmeye çalışırken Suudi Arabistan yardım eder ve Orta Doğu'da sadece iki tane Arap kalır. O da İran'la Suudi Arabistan. Evet, bu da böyle bir şeydi. Peki Türkiye'ye ne mi oldu? Türkiye sapasağlam. Sadece asker kaybı yaşandı. Ve arkadaşlar, Amerika hiçbir şekilde füze veya bomba atmadı. Evet. Bu videonun burada sonuna gelelim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Ve bunun gibi videoları da çekeceğim zaten. O zaman görüşürüz ve bye.